Herkese selamlar. Ben Melih Hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili sekizinci sınıflar, ne yapıyoruz bugün? K R Akademi yayınlarından çıkan Relaks Matematik soru fasikülünün tam on dokuzuncu testine gelmiş bulunmaktayız. Hazırsanız sorular ekranda, olasılığın son testi, üçüncü testi. Dolayısıyla haydi başlıyoruz. Şimdi öncelikle ilk sorumuz ne demiş? Bakalım şöyle kaydıralım azıcık. Elinde dokuz tane boncuk bulunan Gülcan. Bu boncukları aşağıdaki abaküse takarak üç basamaklı sayılar oluşturuyormuş. Her biri çubuğuna da en fazla dört boncuk takılabiliyormuş. Tamam mı? En fazla bir çubuğa dört boncuk takabiliyorsunuz. Gülcan sayı oluştururken her defasında dokuz boncuğun tamamını da kullanıyor. Tamam, eksiksiz. Gülcan'ın abaküste oluşturduğu sayıların dört yüzden büyük olma olasılığı kaçtır? Yani biz oturacağız, tüm sayıları bir kere tespit edeceğiz. Tamam mı? Başlıyorum. Birinci çubuğa bir tane boncuk taktınız. Toplamda dokuz boncuk kaldı mı geriye e, sekiz boncuğunuz? Bu sekizi de nasıl yaparsınız? Mesela dört dört yapabilirsiniz. dörtten fazla takmak yok bakın, tamam. Dolayısıyla da burada başka bir olası durum yakalayamayacağız. Hemen geçiyorum. Birinci çubuğa iki tane takayım. Bakın sistematik gidiyorum. iki tane taktım. Ee, üç ve dört yapabilirim. Tamam mı? iki tane taktıktan sonra şunu da düşünebiliriz. Bunun tersi dört ve üç yapabiliriz. Tamam. Sonuçta topladığımda e, toplamda dokuz boncuk buluyor muyuz? Buluyoruz. Zaten iki yüz otuz dördü soru örnek olarak da vermiş. Son iki rakamını biz yer değiştirdik. kırk üçte olur dedik. Sonra üç ile başlayalım. Artık iki ile başlayanlar bu kadar. üç ile başladığımda da onun yanına iki ve dört ekleyebilirim. altı boncuk kalmıştı. Ya da üç ile başladıktan sonra dört ve iki ekleyebilirim. üç ile başladıktan sonra hepsini üç boncuk yapabilirim. Bunları yazabiliriz. dört ile başlayalım. Şimdi dört ile başlayınca geriye beş boncuk kalıyor. Bu beş boncuğu bir ve dört diye yerleştirebiliriz. Bu beş boncuğu dört ve bir yapabiliriz. Yer değiştirdim. dört boncuğun yanına iki ve üç ekleyelim. beş boncuk kalmış demiştik ya. Ya da üç ve iki şeklinde de yazabiliriz. Peki hadi toplayalım. Kaç tane yazdık? Kaç toplam olası durum sayımız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Toplam olası durum sayımız, yani paydamız on. İstediğimiz ne? İstediğimiz. dört yüzden büyük istiyorduk. bir, iki, üç, dört tane. Dolayısıyla dört bölü on sadeleşirse iki bölü beş Bursa'ya vurur. Sorudan çıkarız. Tamam. İkinci sorudayım. Şimdi ikinci soruda bir olayın olası olma olasılığının formülünü vermiş aslında. İstenen bölü tüm. Hep yaptığımız. birden elliye kadar olan doğal sayıların karekökleri. Her birinin üzerinde bir tane olacak şekilde elli karta yazılıp torbaya atılıyor. Rastgele çekiyoruz bir kart. Üzerindeki sayının tam kare sayı olma olasılığı yüzde kaçtır?
Üzerinde yazan sayının tam kare olması. Bakın buradaki bir, bu, burada bir trik var. O da ne biliyor musun? Bu sayıların sonucunu hesaplamanız lazım. Tamam. Yani aa işte hocam kök dört tam karedir demeyeceksin. Burada kök dört var. Orada dört yazmıyor. Kök dört yazıyor. Dolayısıyla aslında buradaki sayı ikidir iki. iki tam kare mi? Değil. O zaman bunu almayacaksın. Anlaştık. Peki kimi alacağız hocam? E mesela kök biri alacaksın. Hatta direkt yazıyor burada. Kök bir nedir? birdir. Al bunu. Bir tam kare. Ya da neyi alacaksın? Kök on altıyı alacaksın. O da nasıl çıkıyor dışarıya? dört diye çıkıyor. Aa hocam o zaman dokuz diye çıkanı da alsak. İyi de dokuz diye çıkan arkadaş kök seksen birdir mesela. Böyle bir kere içeride böyle bir sayı yok. Tamam. O zaman ne yapabiliyormuşuz? Biz ta elli tane sayıdan sadece iki tane alıyoruz. O da kök bir ve kök on altı sayıları. Bunlar tam karedir. Çünkü bunlar bir ve dört diye dışarı çıkarlar. bir ve dördün de tam kare olduğunu zaten biliyorsun. Anlaştık. E şimdi o zaman yüzdelik kısma geçelim. iki tane bulduk. iki de elli genişletirsek dört bölü yüz yani yüzde dört. Anlaştık mı? Yüzdelik olarak da bulmuş oldum. Geçtim üçüncü soruya. Şimdi üçüncü sorumuz demiş ki kutunun içinde bulunan renkleri dışında özdeş boncukların yüzde yetmiş beşi pembe, gerisi mavi. Yani yüzde yirmi beşi mavi. Yani şuna mesela yetmiş beş x tane pembe dersen yirmi beş x tane mavi olacak. Toplamda yüz x gibi düşündüm. Tamam. Şimdi bu kutunun içine kurcalayacağız. Problem çıkacak ya illa. Ne yapıyormuşuz? on beş tane mavi boncuk daha konduktan sonra on beş tane daha mavi boncuk koyuyoruz. Sonra ne oluyormuş? Hemen bakalım. Rastgele alınan boncuğun pembe olma olasılığı yüzde altmış oluyormuş. Soru da diyor ki buna göre ilk durumda pembe boncuk sayısı kaç tanedir? Yani bizim dediğimiz gibi yetmiş beş x'i soruyor. Şimdi gençler bu yüzde altmış olayı bizim için önemli. Bunun üstüne gideceğiz. Peki nasıl gideceğiz? Şimdi sen ne yaptın? Sen olayı bozdun. on beş tane mavi boncuk koydun işin içine. Dolayısıyla bu yirmi beş x'in yanına artı on beşi ben ekliyorum. Tamam. Şimdi bu yüzde altmışı bir kullanalım. Tamam mı? altmış bölü yüz. Peki bu neye eşit? Bir, bu bir olasılığa eşit. Peki neyin olasılığına eşit? Pembe olma olasılığına eşit. Bu on beş boncuk eklendikten sonra. Peki benim istenen durum yetmiş beş x mi? O zaman üst tarafa istenen durum yetmiş beş x'i yazarsın. Paydaya ise toplamda ne vardı? yüz x artı on beş şeklinde yazacaksın. yüz x artı on beş diye yazacaksın. Tamam. Ben en başta yüz x toplam yüz x demiştim. Ama ne oldu? on beşten daha eklendi. O zaman o x'in bir olduğunu bilmiyoruz. Yani yüz tane diyemezsiniz. yüz x diyeceksin.
Ondan sonra yüz x artı on beş oldu toplam olası durum. Bunu da altmış bölü yüz demiş. Tamam. Buradan sonra ne yapacağız? İçler dışlarımızı patlatacağız. yetmiş beş ile nereye yapalım? Şurada sol tarafa yapıyorum. yetmiş beş x ile yüzü çarptım. Eşittir. altmış ile da neyi çarpacakmışız? Parantez içinde yazayım çünkü toplama var. yüz x artı on beşi yazacakmışız. Şimdi burada bir kere şu sıfırları yedik. Tamam. Onlar gitti. Şimdi bir dağıtalım. Dağıtalım. Bu altı kere yüz x'ten altı yüz x artı altı kere on beşten de doksan. Sol taraf yetmiş beş x çarpı on kaldı. Ee, şimdi herkesi şöyle ona bölelim. Çat bu gitti. altı yüzden altmış kaldı. doksandan da dokuz kaldı. Yani şu kalsın. yetmiş beş x eşittir altmış x artı dokuz. Hoppadanak altmış x'i vurduk tekmeyi sol tarafa eksi geçirdik. on beş x kaldı. yetmiş beşten altmış çıkarttım on beş. Ve bu da dokuza eşitmiş. Haydi iki tarafı da böl dokuza. Böldün dokuza. dokuzlar gitti. bir kaldı burada. on beş bölü dokuz. Özür dilerim. Her iki tarafı dokuza niye bölüyorsunuz oğlum ya? dokuza değil on beşe böleceğiz, on beşe. Ki x'i yalnız bırakalım değil mi? on beşe böldüm. X eşittir ne kaldı? Şurada bir sadeleştirelim. üç. Burası da beş. üç bölü beş kaldı. Şimdi ben x'i buldum. Bak birdeymiş mesela. üç bölü beşmiş. İlk durumdaki pembeyi soruyordu. Ben ilk durumdaki pembeye yetmiş beş x demiştim. Aha da x'i de artık biliyoruz. Dolayısıyla yetmiş beş çarpı x diyeceğim de x'i biliyorum artık. üç bölü beş. Dolayısıyla üç bölü beşi yapıştırayım. Burada tabii beş, yetmiş beş sadeleşti. on beş, on beş, üç, kırk beş. Haydi geçmiş olsun. Böylece üçüncü soruyu da C şıkkı bulduk ve geçiyoruz dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda yine kareköklerle ilgili bilgiler verilmiş. Bunları biliyoruz. Geç o kısmı. Birinci tabloda demiş ki verilen ifadelerin her biri ikinci tablodaki ifadelerin her biriyle bir kez çarpılıyor. Herkes şöyle tık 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 bir kez çarpılacak. Bu şekilde elde edilen sayıların her biri de bir karta yazılıp ne yapılıyor? Boş kutuya atılıyor. Kutudan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan doğal sayı olmama olasılığı sorulmuş. Şimdi bana lütfen önce şunu söyleyin. Bir olasılık soruluyorsa toplam durum sayısını bulabiliyor muyuz? Toplam. Yani kaç tane, bu kutuya kaç tane kart atacağız? Bunu da çok basit şöyle bulabilirsiniz. Şimdi kök, her biri birer kez çarpılacak ya. E şimdi bu kök sekiz gidecek böyle dördüyle de çarpılacak. Diğeri dördüyle de çarpılacak falan. dört, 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 dört. E toplamda zaten ne var? Şurada dört tane sayı var. Her biri dörder kez çarpıldığına göre dört kere dört toplam durum sayısı on altıdır. O zaman paydanıza on altıyı önce bir yazın.
Sonra da istenen duruma geçeceğiz. Ne istiyoruz? Doğal sayı olmamasını istiyoruz. Tamam. Tabii ki de çarpma yapacağım madem. Önce bir sayılarımı küçük düzeyde isterim. Mesela bu iki kök iki. kırk beşi dokuz kere beş düşünsek üç kök beş diye yazabiliriz. on altı değil bu ya. Bu direkt dört zaten. Kök on altı dediğin dörttür. Yaz geç. Kök on sekiz dokuz kere iki. dokuzu çıkarttın. Yani üç kök iki. dört kere beş. dördü çıkarttın iki diye. iki kök beş. altmış üç yedi kere dokuz yani üç kök yedi diye ayıklayabiliriz. Bunları algoritma yöntemiyle de bulabilirsiniz. Bana ne lazımdı? Doğal sayı olmayanlar. Şimdi iki sayı seçeceğim. Doğal sayı çıkmayacak. Gençler öncelikle şuradan başlayabilirsiniz. Ben bu iki kök ikiyi alsam. Yine önce buradan başlayalım. Karşı tarafta sadece şu üç kök iki ile çarptığımda kök iki kök iki çakışır. Yani onlar kök uçar sayı kalır. Kökten kurtulur, doğal sayı olurlar. Ben olmasını istiyorum. Olmasını istiyorum. Dolayısıyla karşıda kök ikili olmayan kimler var? Kök üç, iki kök beş, iki, üç kök yedi. üç tane buradan geldi. O zaman bu durum sayısını yaz. Artı. Sonuçlar umurumda değil. Doğal sayı değil mi? Değil. Yani o kökler ortada kalır. Köklerin ortadan kalkmasının tek bir durumu var. İki kök aynıysa çarpıldığında kök uçar sayı kalır ortada. Onun dışında hep kökten kurtulamazsınız. Şimdi ben o zaman bunu denedim. Oradan bana üç olası durum geldi. üç kök beşe geçiyorum. Şimdi üç kök beş için şuraları bir temizleyelim. üç kök beşe geçtim. Burada üç kök beş karşıda da kök beşli şu sayı var. Bu ikisi çarpılırsa patlar. Oradan doğal sayı gelir bize. Biz doğal sayı istemiyoruz. Bu gelsin kök iki ile, kök üç ile, kök yedi ile çarpılsın. Onlar kurtulamazlar. O zaman buradan bize üç tane daha sayı geldi. Tamam. Bunu da hallettik. Geçtim dörde. dört zaten kendisi doğal sayı. Karşıda da o zaman doğal sayı olursak ancak patlarız. Ama yok. O zaman bu dört bununla çarpılır, bununla çarpılır, bununla çarpılır, bir de bununla çarpılır. Hepsinde de kök kalır ortada. Yani tam istediğimiz olur. O zaman bana bir dört durum daha geldi. Bunu da hallettik. Geçtim kök yediye. Şimdi bakın kök yediyi doğal sayı yapacak tek sayım üç kök yedidir. Çünkü bunda da kök yedi var. Tamam. Diğerlerinde patates. O zaman bir, iki, üç durumda buradan geldi. Tamam. Hemencecik bunları yapalım, toplayalım. Kaç tane istediğimiz durum var? üç, altı, on, on üç. Hop üst tarafı on üç yazdınız. Vurdunuz C'ye, dördüncü soruyu da tokatlamış oldunuz. Geçtim beşinci sorumuza. Şimdi beşinci soruda demiş ki içinde sarı ve yeşil renkli on bir topun bulunduğu birinci kutudan rastgele seçilen bir topun sarı olma olasılığı daha fazlaymış. Birinci kutuda yani sarılar yeşillerden daha fazla.
İçinde diyor, burada tabii on bir tane top var. Onun da notunu alalım. Şurada on bir tane topumuz var yazmış. İkinci kutuda yedi top var. Bunu da hemen not aldım. Ve diyor ki burada da yeşil olasılığı, tamam mı, daha azdır diyor. Turuncu daha fazlaymış. O zaman turuncu büyüktür yeşil yazıyorum. Ve birinci, ikinci kutu hepsi boş bir torbada karıştırılıyor. Tamam. Ne oluyor o zaman burada? on sekiz tane top oluyor. Çünkü on bir, yedi daha on sekiz. Toplam olası durum on sekiz. Buna göre torbadaki özdeş topların içinde rastgele çekilen bir topun yeşil renk olma olasılığı en fazla kaçtır? Yeşili çok istiyoruz. Olabilecek kadar. Ama gel bir konuşalım şimdi. Birinci kutuda kaç tane yeşil olabilir? Bakın on bir tane top var. Ben bunu en fazla altıya beş yaparım. altısı sarı, beşi yeşil olur. Yeşili bir tık daha fazla yaparsanız sarıyı geçer. Hayır, sarıyı geçmemesi lazımmış çünkü sarı olasılığı daha fazlaymış. Dolayısıyla buradan ben beş tane top alabilirim yeşil. İkinci torbaya baktığımda burada da yedi var. yediyi en fazla dörde üç diye ayıklarsınız. dört tane e, turuncu, üç tane yeşil olabilir. Yeşili dört yapamazsın. dört yeşil koyduğun anda geriye üç turuncu kalır. Turuncu daha az olur. Hayır, turuncu daha fazla olsun istiyor. Dolayısıyla yeşil sayıları beş buradan, üç buradan, sekiz tane gelecek. İstenen sekiz, toplam on sekiz, sadeleşti dört bölü dokuz. Cevap da Bursa çıktı. Tamam, kalemi de fırlattım attım. Testi de burada noktaladım. Bir sonraki videoda, bir sonraki testte yeniden görüşünceye dek o zaman kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.